Aç kapıyı. Koğuşta sayım var. Bir,
İki,
Üç, dört,
beş,
Altı.
Yedi.
Sekiz.
dokuz.
On sondur.
Dikkat!
Var mı vukuat?
Yok müdürüm.
Allah kurtarsın.
Sağ ol. Rahat! Kapat kapıyı.
Sayı.
Al.
Aslan.
Düşer.
Helal olsun be.
Geldi ağam.
Ne oldu ulan? Ensen mi kalınlaştı?
Yok ağam. Bu ay param gelmedi. Zaten sana borçluyum.
Paran yoksa kredin var.
Oynamak mecburiyetinde miyim ağam?
Yok öyle yan gelip yatmak. Ya borçlarını ödeyeceksin ya da daha da borçlanacaksın.
Oynamıyorum.
Anlaşılan bazılarından destek alıyor bu delikanlı ha?
Doğru. Doğru, bazılarından destek alıyorlar. O destek aldıkları adam da benim. Ben demedim mi? Bundan sonra kumar yok, esrar yok, eroin yok. Hele haraç hiç yok. Toplayın lan şunu. Yıkıl lan karşımdan.
Haddini bil Kara Ali.
Gardiyan!
Tövbe mi lan?
Gardiyan! Gardiyan!
Tövbe mi lan?
Gardiyan! Gardiyan!
Tövbe de!
Gardiyan! Adam öldürüyorlar.
Tövbe mi lan?
Gardiyan!
Kara Ali!
Yeter artık senin yaptıkların. Kapat ulan o mazdalı. Kapat!
Bırak lan, öldüreceksin.
Gel lan buraya. Demedim ulan. He? Kumar yok.
Yok ağam.
Esrar yok.
Tövbe ağam.
Yok de ulan!
Tamam ağam. Tamam.
Yok. Yok lan.
Yok ağam.
Yok bir borcun.
Yok.
Yok. Hiçbir borcun yok.
Yok ağam.
Yok.
Kumar yok ağam.
Yok.
Bundan sonra yok.
Yok de.
Yok.
Bundan sonra ne dersem o olacak. Yenilmeyin. Hele böyle itlere hiç yenilmeyin. Yok deysem yok.
Yok. Yok. Ali.